Selamlar herkese, ben Ali Çağan. Yeni bir iPad aksesuar inceleme videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün Fibaks markasının Trendyol'da sattığı 120 liralık iPad 9 kılıfını inceleyeceğiz. iPad 8'lerle vesaire de uyumlu. Hemen uzatmadan incelemeye geçelim. Arkadaşlar, kılıfın üst kısmı deri, katlanılabilen bir şey var. Hani diğer katlanabilir kılıflar gibi şu şekilde 3 katmanı var. Ama sadece tek bir şekilde kapanıyor şöyle. Şöyle size göstereyim. Şunu şöyle katlıyorsunuz üçgen bir şekilde. Şu şekilde katlayabiliyorsunuz yani. Bu şekilde şu açıda durabiliyor yani. Çok iyi bir açı değil ama şöyle size de kenardan da göstereyim. Hani sizi idare edecek bir şekilde bir tane de olsa en azından katlama seçeneğimiz var kılıfımızda. Onun dışında biraz daha size göstereyim arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi şu kısım deriden birazcık leke olabiliyor şöyle gördüğünüz gibi. Onun dışında şu arkası sert plastik. Kamerayı şu şekilde kapatıyor veya tuşları vesaire size şöyle göstermeye devam edeyim. Bu şekilde fena değil. Hani sert kısım çok iyi korur mu bilmiyorum darbelerden ama çizilmesini önlüyor en azından şurası da. Onun dışında akıllı açılma çalışıyor şöyle açtığınız zaman. Otomatik açılıyor. Yani bu şekilde genel olarak iyi bir kılıf. Şöyle zorlarsam da mesela kolay kolay çıkmıyor yerinden. Yani sağlam oturuyor. Aynı zamanda tablete zarar vermeyecek kadar sağlam. Bu şekilde sanırım önerebilirim. Sorunuz olursa yazabilirsiniz hani. Yani bir kılıftan ne kadar soru olur bilmiyorum da. Hani en önemli şeyler akıl açılma kapanma özelliği çalışıyor. Hani bu şekilde biraz daha diğer iPad kılıflarındaki gibi rahat edebilirsiniz. Sorularınız olursa yazmayı unutmayın. Hem bir ayda çok bozulmadı ama belki şurası zamanla yıpranabilir. Şu gördüğünüz kısım. Sanırım yorumlarda kopanlar vesaire olmuş. Yani bu şekilde arkadaşlar ben aktif olarak kullanıyorum. Bir sorunuz varsa yazabilirsiniz tekrardan. Çok fazla da uzatmaya gerek yok böyle bir incelemeyi. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi uğurluyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.